Yani abi ya ben ülkemde benim babam 60 yaşına geldi neredeyse. Ben diyor hayatım boyunca bu kadar pahalılık görmedim diyor ya. Biz yani bunu çekmek mecburiyetinde miyiz? bizim yaşadığımız durum hiç yani iç açıcı durum değil. Sokağa çıkıyorsun adam aç, pazara gidemedi diye intihar eden var. Çocuğuna para veremedi diye intihar eden var. Abi benim cebimde para yok, benim babam zengin değil. Baba, Benim ya. abim işsiz. Git bak. Benim abim işsiz. Havalimanı yapıyor. Tamam bir ülkenin havalimanına ihtiyacı var. Hastanesine ihtiyacı var. Ama bak vergi alıyorsun, İnsanlar aç. Doğru düzgün geçinemiyor. Askeri ücret ya yani çok az. Bir şey söyleyeceğim. Bu ülke önce kendi vatandaşına önce bir maaş düzgün versin. Ondan sonra diğer ülkelerin vatandaşına yardım etmeye başlasın. Sen, kaç yaşındasın? Ben 15 yaşındayım. Bunları biliyorsam sizin bunların ben daha fazlasını bilmiyorsunuz. Evet ben ben bu şeyleri bu şekilde savunuyorsam ya ben görüyorum her şeyi. Ben araştırarak konuşuyorum. Zamanında sizin gözünüzü çok boyadılar ayıp da söylemesi. Ekmek vererek, zeytinyağı kuyruğunda bekletmeyerek. Tamam biz görmüyoruz eyvallah Allah şükür ama daha kötü zorluklar görüyoruz abi. Benim babamın senden ne eksiği var? Aman benim babam da emekli. Benim babam açken sen tok ne, ne yapacağız? Zaten şu Z kuşağı geldiği zaman Allah'ın izniyle temizleyeceğiz her yeri, memleketi. Bu ne abi ya? Bu Erdoğan geldiğinden beri ben 5 yaşında GTA oynuyordum, küçükken oyun oynuyordum. Adam hala vardı, 20 yaşına geldi hala var. Bıktık, öldürdük, boğacağız ya. Aa şunlara sorun. İ i̇ntihar etmeyi düşünüyoruz hepimiz. Annemiz babamız olmasa asacağız. Yemin ederim ya. Piyasa durum o kadar kötü ya. Artık kazanacaklarını düşünmüyorum. Artık kaybetsinler. Artık gitsinler. Bıktık. Bıktık Bir deneyin Bir deneyin gelsin görsün başka birisi Bir saniye Bir gelsin görsün başka birini bir deneyin Beğenmiyorsan sen zaten halksın geri gönder Abi ülkenin haline bak abim canım abim Abi babam benim en büyük işsiz ya Anlatıyor biz babamızdan böyle öğrendik Abim işsiz Aa bu sene benim 20 gün 25 günüm kaldı Oturup kara kara düşünüyorum ne meslek seçsem diye Abi şimdi mimarı da aç Bilgisayar mühendisi de aç Yazılım mühendisi de aç Hepsi aç Aç Para bulamıyor, iş bulamıyor. Yardım etmiyorlar. Bitti ekonomi falan filan kalmamış. Vergiyle dönüyor şu an her şey. Ben 18 yaşında biri olarak gelecekte ne yapacağım konusunda kaygılıyım. Ben bunu yaşıyorsam mevcut iktidar hatalıdır kardeşim. Liyakat yok, sadakat var. Ben üniversiteyi Avrupa'da okumayı düşünüyorsam burada bir hata vardır. Yapmayın Allah aşkına. Abi dolar 8 lira, 8. 7.60 yakında 8 olacak. 500 birime çıkan oyun konsolu benim ülkemde 8300 birimse burada bir yanlışlık vardır. Avrasya Tüneli ya sen benim zaten benim paramla yaptın onu. Ben niye geçerken 300 lira? Esnaf kepenk indirdi. Bir sürü insan intihar etti. Ama bu vatandaşa müstahak e, ee, iyi oluyor. Sürünsünler yerde de, içinde biz de gidiyoruz sürünüyoruz ama sürünsünler hiç problem yok mesele yok. Terk edip gideceğim zaten bir fırsatımı bulayım kimse gençlerin hiçbiri Türk.